Yaşar Kemal'in Said Nursi'yi destekleyen sözleri. Romancı Yaşar Kemal, ölüm yıldönümünde anılıyor. yirmi sekiz Şubat iki bin on beş yılında doksan iki yaşında hayatını kaybeden Yaşar Kemal'in geçmişte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ile ilgili sözleri bulunuyor. Bu sözleri Sezai Karakoç aktarıyor. Karakoç, Diriliş'te yayımladığı hatıralarının İstanbul-Ankara bölümünde, Bediüzzaman Said Nursi'nin, hükümet kararıyla belli bir yerde ikamete memur edilmesinin kanun ve hukuk dışı olduğunu vurgular. Ve bu konuda Yaşar Kemal'in Cumhuriyet'te çıkan bir yazısından da söz eder. Karakoç, Yaşar Kemal'in bu tavrını, o zaman için çok kişinin cesaret edemeyeceği bir hakşinaslık örneği olarak niteleyip takdir eder. Yaşar Kemal'in sözleri şöyle. Ben, Bediüzzaman Said Nursi ile şüphesiz aynı düşüncede değilim. Ama her yurttaş gibi Said Nursi'nin de seyahat hürriyeti vardır. Bu hürriyetin elinden alınmasına kimsenin hakkı yoktur. Bu hürriyeti hükümet kısıtlayamaz, ben buna karşıyım.